Neyimiz varsa İslam'a feda ederiz. Asla ümmeti Muhammed'e el açmayız. Bilakis açılan o ellere, uzatılan ellerin sahipleri biz oluruz. Asla karşılık beklemeyeceksiniz. Taltif, takdir, alkış, şan, şöhret, İslam'ı sevda haline getiren adamın yapacağı iş değildir. Bizim peygamberlerimiz hepsine selam olsun. Nasıldılar biliyor musunuz? Dinden konuşur ama asla dinden geçinmezlerdi. Din kapısı onlar için geçim kapısı değildi. Onun için siz o peygamberleri marangoz görürsünüz, demirci görürsünüz, sepet yapıp pazarda satan görürsünüz. Sizin iman ettiğiniz peygamber gibi çoban görürsünüz. Ama asla dini geçim kapısı yapan olarak görmezsiniz. Böyle bir şey yok. Eğer İslam bizde ak sevdaysa asla ve asla biz İslam'ın sırtından geçinmeyiz. Asla ve asla biz İslam'ın sırtından geçinmeyiz. Neyimiz varsa İslam'a feda ederiz. Asla ümmeti Muhammed'e el açmayız. Bilakis açılan o ellere, uzatılan ellerin sahipleri biz oluruz. Eğer İslam bizde sevdaysa sevdanın kahramanları böyle yaptılar. Bizim de bundan başka yapacak şeyimiz yok.